Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün o beklenen gün geldi. Five Nights at Freddy's 2 Official Teaser. Bihu. Hadi girelim. Bekleyin. FNAF 1 posteri. FNAF 1 animasyon. Bu bir anda eski.
Welcome back.
Welcome back.
Are
Arkadaşlar ben teaser'dan önce izledim. Teaser'da Puppet'la ilgili hiçbir şey yok ama burada Puppet'la müzik.
you ready to start the show?
Welcome.
Count with me now.
Şimdi ha. Abby burada FNAF 2 mekanına geliyor da. Hocam herif kaç teori daha izledim. Ben o teoriciler şey diyor. Abby aslında FNAF 1 mekanına gelmiş ama FNAF 1 mekanı yıkılıp bence Abby buradan durun da bir en başta izleyelim bir.
5, 4,
Ha, gone fix my friend. Arkadaşlar kurtarmaya gidiyorum diyor. Şöyle. Burada Abby'nin geldiği yer arkadaşları, yani FNAF 1 animatronikleri değil. Abby tüm animatroniklerle arkadaşlar sayalım. Ben öyle sayacağım. Abby direkt burada onların verdiği bence. Onunla veya aslında çok mantıklı gelebilir ama Puppet Geralt olduğunu düşünüyorum ben. Puppet gelip Abby'ye harita vermiş olabilir. Çok saçma. Olabilir belki.
5, 4, 3,
They're out there, Mike.
Aa, Vanessa. Abi bunun gözleri niye böyle?
2,
Toy Bonnie. Toy Bonnie.
Where? 1.
Everywhere.
Bu kim? Ne? Ben durduracağım. Toy Chica bu.
Oğlum Mangle'ı ne güzel tasarlamışlar lan. Oğlum buna başkaları... Durun. Durun. Heh. Şu el size de çok tanıdık gelmiyor. Bana çok güzel birini tanıtıyor. Bekleyin. Bana böyle birilerini anımsatıyor.
Showtime!
Abi. Bu Freddy'yi ne güzel tasarlamışlar lan. Güzel lan. Canı yerim sen. Abi. Oğlum hikayeye göre ama hikayeyle aynı değil de. Oğlum bu FNAF mekanları kapatılmadı mı? Kapatıldığına göre bunlar mekanları yer denip Freddy'nin burada başıboş dolaşması biraz saçma değil mi? Bu arada şimdi şu cupcake'i tasarlayanım ben ha bu ne lan? Birazcık en baştan izleyelim be. FNAF bir şeyi yıkılmış. Endoiskelet.
Welcome back. Are you ready to start the show? Count with
Oğlum şimdi Fazbear Entertainment etkinliği bu, tamam mı? Onu anladık. Freddy, Bonnie falan. Ya abi Fazbear Entertainment dükkanları kapatıldı. Ya film de farklı olabilir. Çok bir yorum yapamayacağım çünkü filmde oyun evreni aynı değil.
me now.
Şu Abby ile ilgili Abby yani buradan nereden biliyor ben ya, bekleyin bir bak. Ben gördüm.
Ha. Buradan anlayabiliriz bence. Renkler benziyor da. Yok, aynı değil. Burada böyle çatı tarzı bir şey var. Ama burada yok. Ondan sonrasında hem burası daha böyle hem arsa gibi bir yerde de. Burası böyle, burası da biraz arsa gibi bir yerde de. Çimenler falan yoktu burada. Yani burası FNAF 1 filmi değil. Gone to fix my friend. Şimdi ama ben buna takıldım bakın. Evi tüm animatroniklerde mi arkadaş? Yoksa sadece FNAF 1 animatronikleri. Bunu anlamadım.
They're out there, Mike.
Where?
Fark ettiniz mi? Vanessa çok cansız duruyor. Bonnie.
Where?
Everywhere.
Oğlum burası çok okul koridoruna benzemiyor. Abi animatronik artık jumpscare atarak da. Ya ben Bonnie'nin elindekini anlamadım. Ne bu?
Showtime!
Evet. Ha. Arkadaşlar trailer böyleydi. Bence güzel bir trailer. Şimdi ilk film çok korkunç değildi de onu çok güzel telafi edecekler bence. Arkadaşlar kanala abone olmayı ve videoya like atmayı. Bay bay. Hatta bir.